İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. iki bin yirmi iki yılı içerisinde yıllık satış ve vergi tutar rakamları belli oldu. İçişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi ikiye bir sayılı genelgesiyle bu artık netleşti. Bugün itibariyle üst yazımız geldi ve bu uygulanmaya başlanacak. altı bin yüz otuz altı sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanunun uygulamasına ilişkin doksan bire bin yedi yüz yetmiş dokuz karar sayılı yönetmenimizin dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasının H bendi, yani ciro bendi. Yıllık satış tutarı cirosu veya yıllık vergi tutarı her yıl bakanlıkça tespit edilecek miktarlara ulaşan gerçek kişi tacirlerle anonim şirketlerin yönetim kurulları başkan ve üyeleri ile limited ve sermaye paylarına bölünmüş komanditli şirketlerin idareden temsili sorumlu ortakları, tarım satış kooperatifleri ve tarım satış kooperatifleri birlikleri ile Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'nin yönetim kurulu başkan ve üyeleri ile genel müdür ve yardımcılarına silah taşıma ruhsatı verilebileceği hükme bağlanmıştır. Buna göre sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren uygulanmak üzere iki bin yirmi bir yani geçen yılı sonu itibariyle yıllık satış tutarı cirosu yirmi altı milyon beş yüz bin Türk lirası olarak belirlenmiştir. Ayrıca yıllık kurumlar vergisi dört yüz yirmi bin Türk lirası veya yıllık gelir vergisi iki yüz bin T L daha fazlası, T L'den daha fazlasını ödeyen, T L'den daha fazlasını ödeyen gerçek veya tüzel kişilerin doksan bire bin yedi yüz yetmiş dokuz karar sayılı yönetmenin dokuz H bendi ciro bendinden silah ruhsatı alabilecekleri değerlendirilmiştir. dokuz H bendi kısacası netleşti. yirmi altı milyon beş yüz bin lira ciro, dört yüz yirmi bin liralık kurumlar vergisi ve iki yüz bin liralık gelir vergisini karşılayan yukarıda saydığım mükellefler silah taşıma ruhsatı alabilecekler. Bu bent oldukça zor bir bent. Evraklarının toplanması, buna ayrılacak zaman gerçekten yorucu. Eğer bizim buna vaktimiz yok, lütfen siz bizim adımıza bu işlemleri yürütün diyorsanız bizler hazırız. Deneyimli kadromuz ve personelimizle bu işi çözeriz. Silah ruhsat işlemlerinde lütfen bizimle irtibata geçiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.